1453 yılında 2. Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet bu imparatorluğa yani Bizans İmparatorluğu'na son vermiştir. Din olarak Hristiyanlığın Ortodoks mezhebine inanmışlardır Bizans halkı. Evet, Mezopotamya uygarlıkları. Mezopotamya uygarlıkları hangisi arkadaşlar? İşte biz buna Asabe de diyebiliriz. Ya da Sabe. Asur, Sümer, Akat, Babil, Elam. Şimdi tabii ki bu sıraya göre biz anlatmıyoruz arkadaşlar. Bu belki akılda kalması için bir formül. Peki Mezopotamya uygarlıkları ile ilgili bilgi verelim. Tarihin en eski yerleşim bölgelerinden ve uygarlık merkezlerinden olan Mezopotamya, Dicle ve Fırat nehirleri arasında kalan bölgedir. Fırat ve Dicle nehirlerinin akış yönüne göre aşağı ve yukarı olarak isimlendirilmiştir. Aşağı Mezopotamya, yukarı Mezopotamya. Mezopotamya'da kurulan medeniyetler Sümer, Akatlar, Babiller, Asurlar ve Elamlılardır. Sümerler M.Ö. 4000, M.Ö. 2000 yıllar arasında yaşamıştır. Mezopotamya'da kurulan ilk medeniyettir. Dil yapıları ve yaşantıları yönüyle Orta Asya'da geldikleri sanılmaktadır. Siyasi yapıları şehir devletleri şeklindedir. Her şehir devletinin başında ensi ya da patesi denilen krallar vardır. Yani siyasi birlikten yoksun Sümerler arkadaşlar. Evet. Önemli şehir devletleri Ur, Uruk, Lagaş ve Urnamu'dur. Evet. Sümerler'de bir kral bütün şehirleri hakimiyeti altına alırsa Lugal Kalma unvanına sahip olurdu. Ayrıca krallar rahip kral özelliğine sahiptir. Bak bu önemli. Yani baştaki krallar aynı zamanda dini liderdir arkadaşlar. Laik yapısı yoktur yani. Laik devlet yapısı yok Sümerler'de. Çünkü devlet başkanı aynı zamanda din adamıdır, dini liderdir. Temel geçim kaynakları tarım ve ticarettir. Sulama kanallarını yaparak tarımı geliştirmişlerdir. Tarihte ilk sulama kanallarını yapan uygarlık olarak biliniyormuş Sümerler. Çok tanrılı inanca sahiptirler. Her şehrin tanrısı ayrıymış arkadaşlar. Zigurat denilen büyük tapınakları vardır. Bu çok önemli. Zigurat denilen tapınaklar arkadaşlar çok katlıdır. İşte en üst katında işte rasathane vardır. Gözlem yaparlar. Ayın hareketlerini gözlemlerler arkadaşlar. Ve bu anlamda ayın tutulmasını hesaplamışlardır. Ay esası takvimi yapmışlardır. Yine bu tapınaklarda ne var arkadaşlar? Tapınaklarda ibadethane var, yatakhane var, depo var.
Evet, bunlara da birazdan tekrar gelelim. Tarihte ilk hukuk devleti olarak bilinir. Çünkü M.Ö. 1375 tarihinde Sümer kralı Lagaş, Sümer'de bulunan hani Lagaş şehrinin kralı diyelim, Urgakina ilk şehir hukukunu oluşturmuştur. Evet, Urgakina Sümerler'de bir kraldır arkadaşlar. Bir şehir devletinin başındaki kraldır. İlk şehir hukukunu oluşturmuştur. Tarihte bilinen ilk yazılı hukuk Sümerlere aittir yani. Tarihte ilk yazıyı bulan uygarlıktır aynı zamanda çivi yazısını. Yazının bulunması ile yazılı tarih gelişmeye başlamış ve olaylar ile ilgili bilgiler kesinleşmeye başlamıştır. Edebiyat alanında önemli eserler vermişlerdir. Tufan Destanı, Gılgamış Destanı ve Yaratılış Destanı gibi. Evet, bu destanları bunlar yazmışlardır diyelim. Bu destanlar bunlara aittir. Sümerler bilime de önem vermişlerdir. Zigurat tapınaklarını rasathane yani gözlemevi olarak kullanmışlardır. Ay ve güneş tutulmalarını deminden de söylemiştik arkadaşlar. Evet, ay ve güneş tutulmalarını hesaplamışlardır. Uzunluk ve ağırlık ölçülerini bulmuşlardır. Bakın, ay esaslı takvimi oluşturmuşlardır. Evet, bir yılı 354 gün olarak hesaplamışlar. Evlerini kerpiçten yapmışlardır. Bu yüzden mimari eserleri günümüze kadar gelmemiştir. Çünkü kerpiçten yapılan eserler biliyorsunuz çok dayanıklı olmaz arkadaşlar. Yani bununla da ilgili bir soru vardı. ÖSYM'nin sorduğu. Neden Mezopotamya'daki uygarlıklardan değil mi çok fazla eser gelmiyor? Mesela Sümerler'de niye fazla bize eser gelmemiştir? Yapı gelmemiştir. Mimari eserleri neden çok yoktur? Çünkü daha çok kerpiçten evler yaptıkları için dayanıklı olmalarından dolayı o zamandan günümüze kadar fazla eser meydana gelmemiştir. Daha doğrusu günümüze kadar bu eserler gelmemiştir arkadaşlar. Evet, cevabımız bu şekilde olmalıydı o soru çıktığı zaman. Evet, Sümerlerle ilgili arkadaşlar diyeceklerimiz de bundan ibarettir. Akatlar milattan önce 4000, milattan önce 2100. Arap Yarımadası'na gelen, Arap Yarımadası'ndan gelen daha doğrusu Sami asıllı bir kavim olan Akatlar milattan önce 1350 yılında Sümerleri yenmişler ve Mezopotamya'da devletlerini kurmuşlardır. Bakın, Arap Yarımadası'ndan gelmişler arkadaşlar. Sami ırkı Arap Yarımadası'ndan geliyor ve Sümerleri yeniyor. Mezopotamya'da kendi devletlerini kuruyorlar. İlk düzenli orduyu kuran uygarlıktır. Zaten Yukarıdakini yapmaları ancak bu orduya bağlıdır arkadaşlar. Tarihte bilinen ilk düzenli orduyu kurdukları söylenir Akatların. Bu ordular sayesinde Akatlar birçok fetih gerçekleştirmişlerdir. Tarihte ilk imparatorluğu kuran aynı zamanda uygarlık olarak da bilinir Akatlar. Bunda güçlü ordularına borçludular. Babiller M.Ö. 2000, M.Ö. 559, M.Ö. 2000'li yıllarda Arabistan tarafından gelerek Mezopotamya'ya yerleşmişlerdir. Başkentleri Babil şehridir. Ünlü kralları kimdir? Hammurabi'dir arkadaşlar. Hammurabi Sümer kanunlarından etkilenerek bilinen ilk anayasayı yapmıştır arkadaşlar. Sümer kanunlarını daha da geliştirmiştir ve gerçekten önemli bir yasa, anayasa oluşturmuştur. Bu anayasa tabi biraz serttir arkadaşlar. Kısasa kısas esasına da dayanır. Mimari ve sanat alanında gelişmişlerdir. Dünyanın 7 harikasından birisi olarak kabul edilen Babil Asma bahçelerini bunlar inşa etmişlerdir. Asurlular M.Ö. 2100 ila M.Ö. 625 yıllarında yaşamış bir medeniyettir. Mutlak monarşi ile yönetilmişlerdir. Baştaki kral bütün yetkilere sahiptir diyebiliriz arkadaşlar. Kara ticaretinde bunlar gelişmişlerdir. Anadolu ile yaptıkları ticaret sayesinde Anadolu'ya çivi yastığını getirmişlerdir arkadaşlar. Ve Anadolu'ya çivi yastığı gelince Anadolu halkı, Anadolu medeniyetleri çivi yastığıyla tanışınca ne olmuştur? Tarih çağlarına girmiştir arkadaşlar. Tarihi çağlara Asurlar sayesinde Anadolu medeniyeti girmiştir. Evet, Anadolu'ya çivi yastığını getirmişlerdir. Anadolu'da ticaret kolonileri kurmuşlardır. Bu kolonilerden en önemlisi Kayseri yakınlarındaki Kültepe'dir arkadaşlar. Evet, şimdi geçelim Elamlılara. Milattan önce 3. binin ilk yarısı ile milattan önce 7. yüzyılın ilk yarısında yaşayan bir uygarlıktır. Elamlılar, Elam bölgesi Güney Mezopotamya'da Karun ve Kerha ırmaklarının arasındaki yerdir. Merkezleri Sus şehridir. Madencilikte gelişmişlerdir. Elamlarla ilgili çok fazla bilgi yoktur arkadaşlar. Mısır uygarlıkları ya da Mısır uygarlığı. Mısır, Afrika'nın kuzey doğusunda Nil Nehri'nin Akdeniz'e döküldüğü bölgedir arkadaşlar. Burada kurulmuştur. Çevresi çöllerle çevrili olması nedeniyle dış toplumlarla etkileşimi çok az olmuştur. Evet, Mısır, hani piramit aklımıza gelsin. Mısır'ın etrafı işte çöllerle, işte yukarı tarafında ne var? İşte Akdeniz var değil mi? Akdeniz, işte sağ tarafında Kızıldeniz var.
Yani etrafı çöl ve denizlerle çevrili olduğu için biz bu topluma kapalı toplum diyoruz. Dış toplumlarla etkileşimi çok az olmuştur. Kapalı bir toplumdur. Kapalı toplum olduğu için tarih öncesi çağları sırasıyla yaşamıştır denir arkadaşlar. Yani taş devri, maden devri, bu devirleri sırasıyla yaşamıştır. İşte eski taş, orta taş, yeni taş, bakır, tunç, demir gibi dönemleri, çağları sırasıyla yaşayan tek medeniyettir denir. Nil Nehri'nin akış yönüne göre Mısır'a aşağı ve yukarı Mısır denilmiştir. Milattan önce 3000 yılında Kral Menes Mısır'da siyasi birliği sağlayarak merkezi bir devlet kurmuştur. Mısır'da krallara Firavun denilmiştir. Firavunlar kendilerini tanrı gibi görmüşlerdir. Evet, bu yüzden bütün yetkileri ellerinde bulundurmuşlardır. Çünkü ben tanrıyım diyor yani. Emirleri ben veririm. Kimseden emir almam. Bütün kurallar kendisi koyuyor. Kurallar kendisi koyuyor. Ayrıca bu tanrı kral anlayışı Mısır yönetimine teokratik bir yapı kazandırmıştır. Yani dini bir yapı kazandırmıştır. Dinle yönetilen bir devlet olmuştur ya da yönetimde dinin etkisi olmuştur arkadaşlar.